Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saat izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımıza güzellik, kalbimize huzur, neşe veren hadis-i şeriflerinden arz etmeye devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Ni'meten mağbunun fihime kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferah. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu iki nimet hususunda aldanmıştır. Boş vakit ve sağlık, sıhhat. Yani insanlar bu iki nimetin kıymetini bilmiyor. Boş vakti Allah'ın istediği şekilde doldurmayı bilmiyor. Allah'a kulluğun gereği doldurmayı bilmiyor. Ve sıhhatinin değerini bilmiyor. Sıhhatini koruyacak ki ibadetini düzgün yapabilsin. Sıhhatini koruyacak ki Allah'ın kullarına yardım edebilsin. Bu iki değerli nimet, iki kıymetli nimet. Ama gel gör ki hastalara sor, sıhhat ne demek? Onlar kıymetini bilmiş oluyor ama artık o kıymet elinde bulunduranların da bilmesi gerekiyor. Hastaları görüp ibret alması gerekiyor. Boş vakit. Vakti böyle dolu olup da vakit bulamayanlar. Vakti bu dolu olup da vakit bulamayanlar. Ah dermiş, yirmi beşinci saat olsa da ilim yolunda biraz daha çok şey öğrenebilsem. Kimilerde saatler var, vakitler var. Hiç kıymetini bilmez, hiç değerini bilmez. Allah'ın Resulü ne güzel buyuruyor. Mağbunun men isteve yevme. İki günü birbirine eşit olan aldanmıştır buyuruyor Resulullah. İki anı, iki günü birbirine eşit olmayı, müstavi olmayı uygun görmeyen bir dil, devamlı ilerlemeyi, gelişmeyi, bilmeyi, amel etmeyi, sevap üzerine sevap, iyilik üzerine iyilik, salih amel üzerine salih amel, ilim üzere ilim, hikmet üzere hikmet katmayı tavsiye eden bir din. İlk emri ikra bismi rabbik. <laughs> Rabbinin ismiyle oku olan bir din. Ama gel gör ki müntesipleri ne okumayı, ne ilmi, ne hikmeti hepsini bir köşeye bırakmış, basit konforlar, şehvetler, duygularla günler geçiyor, yıllar geçiyor, ömür tükeniyor. Eller eskimiş dünya için, gözler eskimiş dünya için, diller eskitilmiş dünya için, gönüller harap edilmiş gelip geçici fani dünya için.
Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Hayrul müslimin men selimel müslimune min lisanihi ve yedi. Müslümanların en hayırlısı elinden ve dilinden diğer Müslümanların selamette bulunduğu kimsedir. Diğer rivayette el muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedi. Yani hakiki Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden selamette olduğu kimsedir. Elinden zarar görmez Müslüman. Dilinden de zarar görmez, yalan duymaz, eza etmez, iftira duymaz. Yine Allah'ın Resulü en kısa hadis-i şeriflerdendir. Men samete nece buyuruyor. Kim ki sustu kurtuldu. Susan kişi kurtulur. Ama konuşacağı zaman susan değil, şahitlik yapması lazım. Şahittir kendisi ama sustu. Hakkı söylemesi lazım. Hakkı söyleyecek ama sustu. O zaman dilsiz şeytan olur. Susmak nedir? Yalandan, yanlıştan, boş sözden, gıybetten, mala yaniden, dilin afeti olan her türlü yanlışlıklardan susmuş. İşte bu sahibini kurtarıcıdır. Allah'ın Resulü ihfaz lisanek, dilini koru buyuruyor. Korunması lazım. Dişler var, dudaklar var. Ta iki tane hapis, iki tane engel, onun arkasında bir et parçası korunması lazım. Velhasıl her duyduğunu söyleyen, her duyduğunu anlatan, boş söz mala yani nedir bilmeyen hayatını o dili sebebiyle berbat etmiş olur. Allah'ın Resulü buyuruyor ki İnneke len tezale salime. Sen asla selamet bulamayacaksın. Yani selamet bulan bir mümin olamayacaksın. Ta ki me sekette, susmadığın sürece. Feize sekette, sustuğun zaman o zaman selamet bulursun. Feize tekellemte kütibet lek evaleyk. Konuştun mu kesin yazılacak. Ya lehine veyahut da aleyhine. İnneke len tezale salime. Sen mutlaka selamette olacaksın. Mesekette, sustuğun sürece. Ne zamana kadar sustun, kalem işlemez. O zaman selamettesin. Günahtan selamet buldun. Feize tekellemte kütibelek ev aleyk. Ama konuştuğun zaman ya lehine yazılacak veyahut da aleyhine yazılacak. Kullu kelam İbni Adem la lehu. Adem oğlunun her konuştuğu söz lehine değildir. Peki nedir lehine? İlla emrun bima'rufin. Ya iyiliği emretmişse lehinedir Ev nehyunan münkerin veyahut da bir kötülüğü yasaklamış, o zaman lehinedir. Ev zikrullah veyahut da Allah'ı zikretmesi o kimsenin lehinedir. Allah'ı zikir nedir? Kuran en büyük zikirdir. Allah'ı zikir nedir? Allah'ın razı olacağı kelam Allah'ı zikirdir. Allah'ı zikir nedir? Allah'ı hatırlatan her şey Allah'ı zikirdir. Öyleyse sen sustuğun sürece senin için hayırdır. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayren ev liyasmut. Her kim ki Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin veya sussun. Hani hatırlayın, Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'den arz edilir. Dilini tutarmış, dermiş ki ah dilim, cirmin küçük ama cürmün pek büyük dermiş. Cirim cisim demek. Ah dilim, cirmin çok küçük ama cürmün pek büyük dermiş. Bana açtığın dertse pek büyük. Bu vesileyle küçücük o her yöne kemiği olmayıp da dönen o et parçası var ya, kim ona sahip olursa pek büyük sıkıntıdan kendisini kurtarmış olur. Nicelerini helak edip cehennemin derelerinden öbür dereye götüren bu dilden başkası da değildir. Rabbim diline muhafız, diline sahip olup dilin her türlü afetinden kendisini koruyan bahtiyar kullardan olup muhafaza edenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.